Photoshop CC ile gelen yeni özelliklerden bir tanesi de yeni bir menü başlığı aslında Shake Reduction komutu. Özellikle fotoğraf makinelerimizde tripod veya monopod gibi herhangi bir sabitleyici kullanmadan çektiğimiz fotoğraflarda elimizdeki titremeden dolayı bir bulanıklık söz konusu olabilir veya başka nedenlerden de bulanıklık elde edilebilir. İşte bu bulanıklığı ortadan kaldırmak, yani titreşimi aslında yok etmek, elimizden gelen titreşimi yok etmek için hemen Shake Reduction özelliğini kullanabiliriz. Burada örnek bir doküman var. Bu dokümanı hemen şöyle Filter, Sharpen, Shake Reduction komutu. Az önce bahsettiğim komut. Hemen ben basar basmaz otomatik olarak belli bir alanı seçti. Bu seçilmiş alan geldi ve bu alan içerisindeki şu bölümden baz alarak bütün fotoğrafı keskinleştirdi. Ve ekstra üzerinde bir şey yapmama gerek kalmadı. Şöyle şuradan kaldırırsam şu tam hangi alanı ölçtüğünü direkt görüntünün nasıl bir hale geldiğini görebilirim. Gayet çok başarılı çalışıyor. Özellikle şu yaprak bölümüne falan dikkat edersek bir yandan nereden nereye geldiğini görebiliyoruz. Şu yaprağa göre ölçümlediğini söylemiştim. Buradan bunu görebiliyorum. Ben başka yaprağa göre de ölçümlemesini sağlayabilirim. Mesela bu sefer şuna göre çalış diyebilirim. Bu sefer burayı unutup tamamıyla buna göre çalışacak. Ben hangisini beğenirsem onu kullanabilirim. Veya ikisini bir arada kullanarak, iki özelliği de bir arada kullanarak, şunları kaldırıp mesela iki özelliği bir arada kullanarak sadece buraya göre netleştirme, sadece buraya netleştirme veya şuradaki checkbox'ı işaretleyerek iki alana göre netleştirme yapmasını sağlayabilirim. Gayet başarılı çalışıyor. Şöyle elimdeki başka örneklere bakalım. Şöyle mesela şu benim hoşuma gidiyor. Değerli bir örnek. Gördüğünüz gibi yazı hiç okunmuyor. Bir yemek restoranda çekilmiş bir fotoğraf. Açık bir restoranda. Yazılar hiç okunmuyor. Hemen gelip neler yapabildiğine bakalım. Filter menüsünden Sharpen ve Shake Reduction bölümüne bastığımda şu an taramayı gerçekleştiriyor. Şu yazıların bir kısmını alıyor. Buradaki yazıları inceliyor. Şu an finalize edecek. Son konumda burada görüyorum çalıştığını ve işlem sonuçlanıyor. Evet. İnanılmaz. Bir anda az önce hiç okunamayan yazılar okunabilir hale geldi. Özellikle şuraya falan dikkat edecek olursak, şöyle birazcık daha şu an kare gösteriyor. Şu küçük kenardan bakacak olursak bakın şu an normal hali böyle.
Bıraktığımda yazılar çok daha okunabilir hale geldi. Yine burası aktifken ben sadece şuradan hareketle daha kontrastın yüksek olduğu yer, şuradaki yazıları netleştirmeye çalış diyerekten ve buradakini kaldırarak sadece bu tarafa göre bir de bu tarafa göre çalışmasını talep ettim. Şu an Photoshop'tan buradaki checkbox'ı kaldırarak şu an gene üzerinde bütün fotoğrafı tarıyor. Ne tarafları netleştirebilirim diye bakıyor sistem. Bu biraz vakit alıyor tabii ki işlemciyle doğru orantılı olarak. Evet, işlem gerçekleşti. Çok etkili olmadı. Şuradaki daha etkiliydi açıkçası. Pardon, preview'i açarsam daha net göreceğim. Preview açmadım. Evet. Çok etkili olmadı dediğim gibi. Birazcık bulanıklaştırdı. Netleştirdi ama bulanıklaştırdı. Sanırım kendi bulduğu yer, şu ortadan ortaya çıkardığı yer daha başarılıydı. Hatta ikisini açıp farklı bir çalışmada elde edilebilir. Evet, bunu kapattığım anda şuralara özellikle dikkat edecek olursak daha yüksek bir görüntü elde etmeye çalışıyorum ama fotoğraf biraz bozuluyor. Dolayısıyla şu ortadaki daha faydalı. Son kararım bu yönde. Umarım sizin için de faydalı bir özellik olur. OK'ye basarak hemen kullanmaya başlayabiliyoruz. Fotoğrafımız üzerine birebir ekleniyor.